E S T Game. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
thirty thousand feet above the ground. You know I'm on a mission.
sesi duydunuz. Şimdi sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz.
From the corners of the world, I feel the sound.
Bu videoyu kendim istedim.
Take me to your speaker.
Arkadaşlar isterseniz ee, arkadaşlar
It's love and vibration. Gonna find you in the frequency.
evet,
It's calling out for you and
bakalım buraya. Tamam. Görevler. Rakibimi göstereceğim arkadaşlar. İlk on biri. Biraz kötü olabilir arkadaşlar. Eski sezonda Ronaldinho falan vardı. Tabii ki de zaten var bizde. İstemiyorum. İstemiyorum. Hayır, istemiyorum. Bekle ya. Güzel. Hadi be. Heh, oldu.
Follow my inner vision. Yeah, yeah. From the corners of the world, I feel the sound.
Tamam.
Take me to your speaker.
Şu
Oh, yeah. Gotta work to find the frequency.
sesleri nerede bunun? Ses.
It's calling out for you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration.
Bir dakika.
Find you in the frequency.
Otomatik oyun nasıl ya?
It's calling out for you and me.
Hemen şuradan açayım. Yüklenmiş mi? Heh, evet arkadaşlar. Bir şey oldu. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Sıkıntı çıktı. O yüzden bir şeye basmıştım. Hemen bir daha bakalım. Bakın buraya bastım. Buraya bastım. Bur ha. Arkadaşlar videoya başladı. Başlattık. Ab ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hep bunu unutuyorum. Ve bildirimleri açmayı, yorum atmayı hiç unutmayın. Şimdi şöyle girelim. Ee, Barcelona Shakhtar'la maçımız var.
Dördüncü sırada takvime bakalım. Kaç? Kaçıncıyız ve birinciyiz. dokuz puanımız var. F C Porto'nun üç puanı var. Royal Antwerp F C'nin üç puanı var. Shakhtar Donetsk'ın üç puanı var. Gördüğünüz gibi burada şuralarda var ya arkadaşlar. Atıyorum böyle atıyorum şeyler geliyor. Şimdi benim bak benim bunlarla buna maçım var. Bunların da ikisine maçı var. Şimdi arkadaşlar maça gidelim. İlk on biri de gösterelim. İlk on bir olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi ilk on bir böyle. Yedekler böyle. Joao Felix'i alalım. Joao sol bek. Tamam koyduk. Joao, Joao Felix'i oyuna koyduk arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Joao Felix olmazsa olmaz. Sol bek. Sol bekte Joao Felix'imiz var. Arkadaşlar siz yok. E, video çekmeden var ya ben uçuruyorum orta sahalardan ya. Bu arada serbest vuruşlar olursa tak tak. Gol değil. Bu arada serbest vuruş yapmak istemiyorum. Maç başlıyor. Evet geçemiyorum bu arada. Ben geçemiyorum. Ben öyle bir sıkıntı var. Onu düzeltmek istiyorum. Barça yazısı çok kötü. Barça. O ne yani? Sol bek, santra. Lewandowski. Joao Felix orada. İlk defa Joao Felix ilk on bire girdi. Lewandowski pas verdi Ferran Torres. Lewandowski. Leo. Lewandowski denedik. Olmadı. Lewandowski. Tamam arkadaşlar. Yani bu şimdi böyle şey yap şeyler yapmayın. Joao Felix. İlkay. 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 Arkadaşlar benim kuzenim Quaresma vuruşu yapmıştı. Vur. Uy. Ya bacağını niye yere vurdun? Kim o? Bakalım. Lewandowski. Koş. Cruyff. Allah'ım yarabbim. Nazar ya. Nazar dinle. Gıcık ya. Ya ne yapıyorsunuz siz? Hop. Yeter Yamal. Uy pasa bak. Levo. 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 Ya.
Ne demişler? Emeksiz bir video elmasız bir ağaca benzer. Ne diyorsun ya? Şu direkleri, şu direkler kaldırırsın. Şu direkler kaldırırsın, yerine ta-, yerine taş koyulsun ya. Yemin ederim daha iyi ya. Bu ne ya? Yemin ederim koş koy, koyulsa herkes gol anlar onu ya. Nasıl bir pozisyon o ya? doksana vursaydı goldü. De Jong. Niye kafa atamıyorlar bunlar? Bir daha. Conte. George. Maç başladı. Ferran Torres. Ne yaptın be adam? Arkadaşlar yine mi? Yeter artık, bu ne?
The fourth official has indicated there will be a minimum
Joao Felix ne yapıyorsun? İsterse verdi. Ko. Orujo. Plase. Geri geldim arkadaşlar. Ben sizi bırakır mıyım ya? Ha, ben sizi bırakır mıyım? Evet. Stepanenko. Anneanne. Lewandowski. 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 Plase. Abart. Hayvan gibi vuruyor ya. Ya siz ıslık çalmayın ama. Ne? Oğlum siz kaşındınız lan. Bu gol o zaman ne diyorsunuz? Hay benim çom ağzımı. Hocam. Plaseyi buradan koyarsın. Ya hocam bak ben bunu ağzına sıçarım ha. Al plase. Hadi. Hayır. Plase. Plase. Plase arkadaşlar.
Can the owner of the green convertible car, the green convertible car, park near reception?
Aynen hakem, aynen aynen. Aa! Kafayı yiyeceğim şu Lewandowski'nin vuruşları ya. Sabri gibi vuruyor yemin ederim. Arkadaşlar biraz kızmış olabilirim, abarttım. Ee, bu arada e, futbol videosu gelmesi için like atın ve abone olun. Ya niye vuramıyor bu Lewandowski? Aynen kardeşim aynen. Ya bırak şu şeyi Allah aşkına. Ya niye pas veriyor bu? Koy. Lewandowski. Mal ya. Mal gibi oynuyor şu adam. Ya Lewandowski ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Lewandowski. Maç başladı. Arkadaşlar bakın. Gerçekten şunu alalım. Hocam. Kim o? O kim o? Şu Keltoş kim? Oriol Romero iyiymiş. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski ben varım ben diyor. Kim bana kafa tutuyor diyor. Kim benden daha iyi şut çeker diyor.
The referee has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Tabii ki de sonra ekmek çeker. Al onu. Ya. De Jong. De Jong. Lewandowski. Lewandowski plase. Lewandowski. Lewandowski maç bitti. Maç sıfır sıfır.
After the game, the visiting supporters will find their cart right where you
Aga be. Ne yapıyorsunuz aga? Öf. Arkadaşlar e, Galatasaray'ı almamı istiyorsunuz. La, a, Galatasaray'ı Galatasaray'ı almamı istiyorsunuz. Bir bir beş yüz like gelsin ya. beş yüz like gelsin. Aha. Aha on puan olmuşuz lan. Ana. on puan olmuşuz. Şuna bakın. Ananı. Bir daha maçımız var. Pardon yok. Kimle maçımız var bizim? Ana. Ana. Bize ana. Lan üçüncü sıraya geçmiş en sondaki. Ana hemen yenmemiz lazım. Yenelim hemen. Arkadaşlar bu maçı yaptıktan sonra videoyu bitiriyorum. Ondan sonra e, futbol videosu gelecek. Bundan sonra yarın. Yarın e, futbol videosu gelecek arkadaşlar. Saat e, saat on yedi sıfır sıfırda. Bir de on yedi sıfır sıfır değil de bir ben bu videoyu çekerim işte. Siz sadece benim kanalıma bakın. Çekmiş mi çekmemiş mi? Lewandowski. Pas ver. Ya başlar başlamaz yapmayın şunu ya. Başlar başlamaz yapmayın şunu ya. İlkay. İlkay. İlkay nasıl kaptırıyorsun onu? Ver golünü. Hocam bak. Ben sinirlendirme. Ne? Onlardan mı?
Çüş Ter Stegen. Ter Stegen Araujo. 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 Araujo ne yapıyorsun? Aşırtma yapsanıza. Aşırtma aşırtma. Lewandowski. Kasayı yiyorum. Şu Lewandowski. Lewandowski. Evet. Kalta. Kaptırdı İlkay'a. İlkay baktı kaleye. İlkay. İlkay. Kayseri. Kayseri İlkay vur şunu be. Seni eğitim de. Ya atamıyorsun şunu ya. Şu Lewandowski gibi. Şöyle vuracaksın. Böyle dışarı çıkacak. Anladın mı İlkay? Ya bir deniyorum, deniyorum, deniyorum ya. Lewandowski deneme. Lewandowski. Lewandowski. Ben varım ben diyor Lewandowski. Affetmem diyor Lewandowski. Affetmem diyor. Lewandowski. Ben senin doksanını da seveyim Lewandowski. Lewandowski senin ayağını seveyim Lewandowski. Şuna bak. doksana. doksana. Aga oha. Joao Felix. Oraya Ronaldo. Joao Felix. Ne yapıyorsun ya Lekan? Aman Lewandowski ne güzel vurdu lan. Hadi. Hadi seni hadi. Eldivenlerine tüküreyim. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan geberdi. İlkay. Ulan video on dört otuz olmuş.
Goal for F C Barcelona. Number twenty-two, İlkay Gündoğan.
Keita. Lewandowski ben sana Lewandowski. Lewandowski. Ne yapıyorsun Lewandowski? Sadece o gol edemeyeceğim adam mı oluyorsun amına? Neyse. Pardon Lewandowski. Kızarsın sen şimdi bana. Abi.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
Abi. Hayır. Lewandowski ayağını seveyim. Kalecinin eldivenlerini tüküreyim. Gol olursa ben adam değilim. Bu kadar. Devre. Hocam sonunda bitirdin ya.
Display from the police dog so stay in
Seyirciler oturuyor hala. Hiç gol diye sevinmiyorlar. Hiç ayakta değiller. Hocam. Ne yaptı Joao Felix kızdı. Ferran. Bu kadar.
Arkadaşlar şimdi şeyimi açıyorum. Kameramı. Evet açtık. Şimdi İlkay. İlkay pas ver. Şu an öyle bir çirkin gözüküyorum ki. Yok değil. At. Lan elim. Elim bu arada kamerada niye? Evet. Ne yapıyorsun Deon? Raphinha plaseyi buradan koy. Hadi. Deon. Raphinha. Quaresma. Raphinha. Raphinha. Kamera. Kamerayı oynuyor. Oyun burada biter. Bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya. Yaptım ben onu olsun. De Jong. De Jong. Aga be İlkay. Ne yapayım? Canım sıkıldı, ben de yatıyorum. Herkes gibi ben böyle zengin değiliz arkadaşlar.
The fourth official has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Lebo. Vur. Hay bu direkler var ya, bu direkler kaldırılsalardı ya. Ya nasıl direkler kasıyor ya. Arkadaşlar. Uuu, on sekiz dakika olmuş lan. Saçımı uzatayım.
Resmiyor ki Türkiye'de beş saniyede
Evet, gelelim.
Ve Uzun yolculukta oluşan lekelere karşı etkili güç.
Evet. Ekranı görüyorsunuz.
Leke tipine özel Nivea Luminous altmış dört Serum.
Evet.
Kahraman olmaya hazır mısın?
Arkadaşlar, F C Porto ile maçım var.
X oyunda güç.
Onu şimdi yapalım mı, yapmayalım mı? Bence yapmayalım ya. Yarın video geliyor. Bunun devamı. Gelmezse benim adım hiçbir şey.
Dzeko'yu var ya, ben yetiştirdim.
Yine aynı adım.
Almışım Aygaz'a yüz oktan gazı çıktım.
Tamam. Burada video biter.
Arabası yolda kaldı.
Lan.
Dedim gel ben seni yetiştiririm. Zavallı yetiştirdim.
Bir dakika.
Aygaz Otogaz'dan yüz oktan.